Selamun aleyküm arkadaşlar. Cümleten hayırlı sabahlar. Köpeklerimizi akşam yallıyor. Bu da çiğ suylu yal, kemikli. Parsımızın yalı. Pars bayağı geriledi. Yayladan inmiyor. Çadırın orada yatıp orada kalkıyor. O yüzden biz de yalını götürüyor. Her gün sabah böyle. Yukarıda köpekler olduğu için Yaman'ı yedekliyorum. Yo. Fıstıklar. Güzel oldu maşallah. İşte hadi. <coughs> Süreklilik yapan köpekler bunlar. 5 tane.
Masaya getir gene.
He.
Allah oğlum ben bu yana.
Akşam et yedi. O yüzden paçaları kan. Şşt, gel buraya, gel buraya. Gel, gel. Gel, gel. Arkadaşlar bu beşlimizde Sultan Yaman, Şerkan Şero Paşa, maşallah hiçbir diklenme yok. Yani Paşa ve Yaman da birbirlerine şeyler yani. Maşallah güzel alıştılar. Bu beşli çok güçlü. Yala şey yapıyorlar ama halen karınlar dok. Akşam bol veriyorum. Karınları dok ama halen yala bakıyorlar. Bu Pars'ın hakkı. Hiç boşuna bakma. Şöyle çıkacağız. Şu kaçtan geçip yaylanın önünden geçeceğiz. Oradan aho derelere yukarı.
Çıkıp ha, yukarı bellerden dönecek bu taraflara. Arazilere. Küçük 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 küçük. Arazinin derelerinde, koltuklarda yine yeşillikler var hala. Bu pelet gibi. Erik gibi. Küçük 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 küçük. Oo, arkası da kalmış. Gel oğlum. Of. Aslan oğlum aslan. Emektar. Arka bayağı yamuldu. Çık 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 çık. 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 Yürü git. Bak ya. Yürü git. Yürü git. Bak tutan.
Ne bileyim abine halline orada götürecek.
Bugün iştahı açık. Komple yedi. Aha şuna yukarı çıkacak. Evet arkadaşlar. Köpeklerimiz ağaca zorluyor. İndik baktık. Ağaçta ne görsek iyi. Vaşak. Vaşak oğlan. Evet. Daha önce görüldü bu burada. Çoban arkadaşım köpekleri boğdu. Ve burada şimdi kendimize görmüş olduk. Hırlıyor.
Evet, Başak. %100 eminiz. Şimdi bunu düşünmeye çalışacağım. Köpeklerimizin hepsi de burada başında. Beşi de burada. Başak. Başak. Pis, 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 pis. Gel. Sultanla Şerkan'la göz temasından hiç gitmiyor, hiç kımıldamıyor. Evet. Öyle anladığımız kadarıyla da şu an gözümle görebiliyorum. Erkek. Hırladığı için anlaşamıyorum vallahi. Bir hoplasa bu derelerde duman eder beni. Pis, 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 pis. Gel gel. Heme oğlum. Heme. Evet. Bayağı da iri. Hırlıyor vallahi. Gel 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 gel. Ağaca çıkamıyorlar. Gel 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 gel. Şimdi yanaşsalar düşüreceğim bunu. Evet arkadaşlar. Tam düşürürken telefonum çaldı. Video kapandı. Tam üst tarafıma hopladı. Aha aha aha. Aha. Şuradan geçti, paşa peşinde. Gel gel. Aynı yere tekrar geldi. Evet. Oradan hopladı hemen şu ağaçta gibi düşünün. Ben böyleyim, hemen şöyle hopladı. Oradan yanımdan geçtiler. Bunu aşağı gittiler böyle. Dönüyorlar. İlk başta Şero Çenkürdü. Diğerleri şu üst tarafımızda yol var. Oradaydılar. Ben domuz var sandım. İndim. Meğer vaşakmış. Kaybettiler ama.
Gerçekten yani değişik bir hayvan. İlk defa gördüm ben de. Vallahi o köpeğe her türlü karşı gelir eminim. Pençeleri bayağı büyüktü. Aynı ağacın başına geldiler bunlar. Köpekleri kaybetti. Ben geçen gün tam şuradaydım. Şu bozda. Bu suratta gördüm ama tilki zannettim. Net göremedim ama. Oyunun arasından geçerken fark ettim. Demek ki bu da oydu. En azından tutamadılar ama en azından hani başağı da gördüler. Bu gerçekten iyi oldu. Köpekler kaybetti. Ama halen dönüyorlar. En azından görmüş oldular. İyi oldu. Davar da şuradaydı. Buna doğru geçti böyle. Şimdi vaşak tutturacak diye de davarı burada kırdırmayak. Sultan halen dönüyor. Sultan. Ondan sonra Yaman burada. Paşa, Şerkan, Şero. Bunlar da şuralarda. Evet arkadaşlar. Böyle bir video çektik. İnşallah yine görürüz. Yine çekeriz. Görüntüleriz. Daha aksiyon dolu videolarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.